Başak ve yükselen Başaklar arkadaşlar merhaba. Ocak ayının ilk beş günü Merkür Retrosu bitti bitiyor derken ilk beş günü bir tık gergin olacak. Önce buna hazırlıklı olalım. İlk beş günü mümkün olduğu kadar çok yeni bir başlangıç yapmayalım mecbur kalmadıkça. Ayın yirmisine kadar sizin gündeminizde zaten aşk hayatınız var. Yeni bir aşkınız olabilir, devam eden aşkınızla ciddiyete adım atabilirsiniz. Çocuğu olan bir Başak Burcu'ysa çocuklarla alakalı gündemler olacaktır. Bir yeteneğiniz vardır, bu ay onu keşfedersiniz. Aa ben de bunu yapabiliyormuşum dediğiniz bir ay olur. Aşk hayatınızda da çocuklarla ilgili gündemlerde de çok öfkelenmeden, hırsa kapılmadan sakin hareket etmenizi istiyorum. Neden? Çünkü ay boyu Güneş ve Mars birlikte hareket edecek ve bu birlikte hareket ederken sizden sakin olmanızı istiyoruz. Çünkü öfke verebilir, hırs verebilir. Mars bu, bilemeyiz. Spekülatif yatırımlarda düşüşler olabilir, sapmalar olabilir. Ayın yirmi üçünden sonra Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ve bu alanda sizi destekleyecek. Yani bir kazanç bekliyorsanız ayın yirmi üçünden sonra beklemeniz doğrusu olur. Ayın yirmisinden sonra gündeminizde günlük işler var. Yani yoğunsunuz, çok uğraşıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bu anlamda sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim ben sizin. Koşturmalar arttıkça kendinizi ihmal edebilirsiniz. Belki bir evcil hayvan sahipleneceksiniz. Var olan hayvanınızla alakalı günlük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok yoğun olacağınız net. Ve son olarak ayın yirmi beşinde Aslan Burcu'nda bir dolunay var arkadaşlar. Dolunay sizin bilinçaltı yeri dediğimiz on ikinci evinizi aydınlatacak. Bilinçaltı çalışmaları yapmak isteyebilirsiniz. Oraları şifalandırmak isteyebilirsiniz. Ya da arkanızdan çevrilen işleri de öğrenebilirsiniz. Ne diyelim? Sevgiyle kalın.